Türkiye'de bir şey yapılacaksa dışarıdan içeri doğru gelerek yapacağız. İçeriden gördünüz. Yani bunu Twitter'da da paylaştım. Gören arkadaşlar var mıdır bilmiyorum ama başka yerden görmüş müsünüzdür bilmiyorum. CHP'li milletvekili, genel sekreter midir, başkan vekili midir? Özgür bilmem ne. Adamın kurduğu cümleyi görmediniz mi? Adam diyor ki işte 15 Temmuz'muş, yok başkomutanmış, sokaklara dökülmüş falan. Biz de diyor anayasa yaparsanız ondan sonra bir başka başkomutan icat ederiz. Genel başkan başkomutan olur. Ki Kılıçdaroğlu'nu kastediyor. Ondan sonra o komutan, başkomutan olur. Yani <laughs> biraz gülesi geliyor insanın. Böyle bir şey yok. Yani ondan sonra çünkü adam kasetle geldi kardeşim yani ne oluyor yani? Herkes biliyor bunu. İki, neyse geçtim, biraz espri oldu. Uyandırmış oldum. İyi oldu. İki, yani sokaklara dökülürüz diyor. Anafartalar, Çanakkale bilmem ne falan. Git kardeşim ya sen salak mısın? Çok tehlikeli bir şey söylüyor adam. Halkı isyana teşvik ediyor. Hiç kimseden ses çıkmadı. Yani bunu yani bu ülkenin çocukları Tayyip Bey söylemiş olsaydı cehennemin dibine kadar perişan ederler adamları. Kıyameti koparırlardı değil mi? Halkı isyana teşvik ediyor adam. Yani Demirtaş'ın rolünü oynuyor adam. Çok tehlikeli bir şey. Yani şunu söylüyorum. İçeriden bu toplumun kendine gelmesini sağlayabilmek çok zor. Çünkü şu, mesele şu, bu ülkede ipler hala bu ülkenin çocuklarının elinde değil. Bu ülkede ipler hala bu ülkenin çocuklarının elinde değil. Dolayısıyla bizim dikkatli olmamız lazım. Yani dolayısıyla mecburen dışarıdan dolanıp gelmemiz lazım. Dışarıdan dolanıp gelmek ne demek? Nedir? Fırat Kalkan Operasyonu. Bu kadar. Yani mecburen sen orada alan açmaya başlayınca, manevra alanlarını genişletmeye başlayınca ne yapacak buradakiler? Susacak yani. Çenesini tıkamış oluyorsun. Yani ilk defa 5-6 aydır çok ciddi, stratejik olarak ciddi bir şey yapıyoruz ilk defa. Yani 5-6 aydır böyle bir sürece girildi. İşte müttefiklerin artırılması, düşmanların azaltılması, Rusya ile ittifakın yeniden kurulması, Mısır'la kurulması lazım. Mısır'la ittifakın behemahal vakit geçirilmeden kurulması lazım. Çok önemli bir hata yapıyor Türkiye. Burada büyük bir hata yapıyor. Tamam mı? Bunun faturası çok pahalıya patlayacak. Neden biliyor musun? Mesele şu. Mısır İhvan dolayısıyla bütün Arap dünyasında yaygın olan bir hareket. Yani ehli sünnetin omurgası ikinci, yani Türkiye'den sonra Mısır'dır. Yani FETÖ karargah olarak Mısır'ı seçmedi boşuna. Boşuna seçmedi. Bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla boşuna darbe yapmadılar orada. Boşuna önüne kesmediler. Biz hata yaptık orada. Yani biz onu önleyebilirdik. Mısır'daki darbeyi biz önleyebilirdik. Nasıl önleyeceksin? Abdülhamid'in çocuğu olduğunu ispat edeceksin kardeşim. Osmanlı çocuğu olduğunu ispat edeceksin. Ne yapacaksın? Oradaki herkesle ilişkiye geçeceksin. Bunun mahiyeti değişebilir, derecesi değişebilir. İhvanla özel ilişkin olabilir. Ama Selefilerle de ilişki kuracaksın, liberallerle de ilişki kuracaksın. Bilmem ne. Namübarek adamla da ilişki kuracaksın. Yani bu masal değil ki. Ben bunu hep anlatıyorum yani. Bunu anlatıyorum. Yani bir hac meselesi vardı. Geçen hafta anlattım mı? 2009'da kralın daveti üzerine ben bir hacca gittim. Tamam mı? Kralın daveti üzerine bir hacca gittik. Çok tuhaf bir hac oldu. O yüzden o hac kabul oldu mu olmadı mı diye sürekli şeyim ben. Tamam mı? O zaman da fıttırdım zaten şeyde. Yani bir sürü adam var. Dünyanın dört bir tarafından kremayı topluyorlar, tamam mı? Yani bizden de milletvekili arkadaşlar var. İşte birkaç tane arkadaş varız. Gittik oraya. Ondan sonra ben onlara diyorum ya ne biçim hac ya bu? Böyle hac olmaz kardeşim. Bir sürü menasiki var değil mi? Bir sürü kuralı mecburen uyacaksın kardeşim ya. Salla patı bir hac oldu yani. Böyle şey olmaz. Efendim? <laughs> Hiç gülesim yoktu bak. Neyse ama şu anlatacağım şey çok önemli. Baas rejimi değil mi? Mübarek rejimi. Daha henüz Arap Baharı bilmem ne falan hikayesi yok. Şimdi Baas rejimi, mübarekin adamları, yani krema, ülkeyi yöneten adamlar. Mısırlı birisiyle oturuyoruz, konuşuyoruz. Ne diyor biliyor musun? Osmanlı diyor, Türkiye diyor. Osmanlı diyor, Türkiye diyor. İkinci bir Mısırlı geldiğinde ne oluyor? Hemen susuyor. Sen bunu iyi bilirsin. Muhaberat çok güçlü. İstihbarat devleti. Polis devleti. Tamam mı? İkinci kişi geldiğinde hemen susuyor. Neyse o gidiyor. İkinci kişiyle konuşuyoruz. Üçüncü kişi geldiğinde o da susuyor. 3, 4, 5 falan. Dedim ya bu böyle olmayacak. Ben bir muziplik yaptım. Bunların hepsini bir araya topladım. Dedim ki ey mübarekler, ey mübarekin adamı mübarekler. Ben sizinle teker teker konuştuğumda hepiniz teker teker Osmanlı, Türkiye, Osmanlı, Türkiye diye konuşup duruyordunuz. Yani ikinci kişi geldiğinde susuyordunuz falan dedim, tamam mı?
Şok oldular. Böyle birbirlerine bakmaya başladılar. Ne oluyor ya falan diye, tamam mı? Arkadaşlar, şu kesin. İslam dünyasını toparlayabilecek tarihi derinliğe sadece bu ülke sahip. İrfani derinliğe sadece bu ülke sahip. Bu ülke neden? Çünkü bu ülke bir, bakın birkaç neden var. Bir, 1000 senedir İslam tarihini ve dünya tarihini biz yapıyoruz. Selçuklu Osmanlılarla, Eyyubilerle, Eyyubileri de dahil etmemiz lazım. Biz yapıyoruz, tarihi biz yapıyoruz. Araplar 700-800 senedir neredeyse kabaca 1000 senedir yönetimden uzaklar. Tarih tecrübesi yok. Tarihi derinlik yok. Tamam mı? Tarihi derinlik deyip geçmeyin. Bu çok önemli bir şey. Özgüven verir bu. Yani bir topluma, yani üç kıtayı yönetme acayip bir özgüven duygusu kazandıracak bir imkandır bu. İki, bunun sonucu olarak sadece biz sömürgeleştirilemedik. Sadece bizi sömürgeleştiremediler. Herkesi, her yeri sömürgeleştirdiler. Sömürgecilik ne? Tecavüz. Yani çok özür dilerim. Yani çok özür dileyerek söylüyorum. Bu tecavüz kavramı çok açıklayıcı bir kavram. Tecavüze uğramış bir insanın gözünden ışık yansımaz. Çok zor bir tecrübe bu. Değil mi? Dolayısıyla böyle bir tecrübe var. Biz bunu yaşamadık. Yani Arap dünyasında o yüzden mesela bir karşılaştırma yapıyorum. Irk üzerinden, ırkçılık üzerinden cümle kuracak birisi değilim. Irkçılık lanetlenmiştir. Hazreti Peygamber aleyhisselam bunun ayaklarının altındadır dedi, değil mi? Ama sadece bir veri, karşılaştırma olarak düşünün. Amerikalıların çok önemli açıklayıcı bir şey söylüyorum. Bakın Amerikalıların stratejik metinlerinde Araplarla Türkler karşılaştırılır. Ve nedir? Ne denir biliyor musunuz? Ne denir? Yani varılan hüküm şudur, yargı şudur. Şöyle bir şey söylenir. Araplara güvenilebilir. Ama Türklere asla. Çünkü bu adamların ne yapacakları belli olmaz. Anlaşıldı mı? Çok önemli bir şey var. Yani Tayyip Erdoğan işte 2002 seçimlerini aldı. Daha meclise girebilecek durumda değil. Ne oldu? Koşa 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 Avrupa'ya gitti. Ondan sonra Amerika'ya gitti. Biz de dedik ne yapıyor ya? Değil mi? Sonra ne oldu? Sonra ne oldu? Dünya 5'ten büyüktür diye meydan okumaya başladı. Nasıl güveneceğim buna?
Buna nasıl güveneceksin? Olmaz. Öbürleri öyle değil. Öbürleri köle. Değil mi? Hepsi işte İngilizler kurmuşlar. Yani biz o yüzden şey söylüyorum ben. İnsanlar bunu anlamıyor bazen. Bunu anlatmak lazım. Yani bak işte biraz işin içine tarih bilgisinin derinliği, tarih felsefesi dolayısıyla girmesi gerekiyor. Yoksa çözemiyorsunuz. Katar diyor ya. Katar ne ya? Katar bize ne katar kardeşim? Bize bir şey katmaz. Ama Katar diye bir ülke yok. Katar ne? Ama ne? Niye biz oraya böyle bağladık? Abi vur onlar ya. Asıl mesele ne? Kim o? Bunu duydun mu önceden? Tamam dur ya. <laughs> Bu güzel. Şu. Söyleyeceğim şey şu. Küçük bir ayrıntı var ama önemli bir ayrıntı. Şimdi böyle bir iki tane prensle tanıştım ben. Mesela bir Kuveyt prensi var. Sağlam adam. Bunların genellikle çoğu yamuk oluyor. Tamam mı? Böyle sağlam manyak tipler oluyor ama. Manyak bu adam. Tamam mı? İlginç. Ondan sonra ilginç şeyler anlattı mesela. Dedi ki bütün Katar meselesi, Katar-Suud ilişkisi burada gizli. Yani bütün Körfez ülkelerinde prensler veya krallar veya sultanlar birbirleriyle akraba evliliği yapıyorlar. Yani Katar Suud'un gölgesi. Suud nedir? İngilizlerin kölesi. Ama Suud da şöyle bir numara çekti. Yani sen beni karıştırırsan abi, yani içeriği karıştırırsan ben de dışarıda bir ur icat ederim. Ur. Vurur o da. <coughs> Bunu yaptılar yani. O yüzden şey önemli. Bu Kral Selman önemli bir adam. Kral Selman nedir biliyor musunuz? İkinci Faysal'dır. Faysal nedir? Kral Faysal'ı biliyor musunuz? Tek Suud adam gibi, Suud'un tek adam gibi adam olan kralıdır. Kral adam. Tam kral adam. Ne yaptı biliyor musunuz Faysal? OPEC krizi falan çıktı 1970'lerde. Öncesi de var. <coughs> OPEC petrol. Yani petrol krizi. Yani sadece şuradan bile şey başlattılar. İslamofobinin kökeni burada gizlidir aslında. Mesela İslam dünyası ilk defa kendi petrollerini bir şekilde çıkarmaya başladı. Ama çoğunu Batılılar götürüyor. Yani katakulli bir sürü numara, tehditle falan filan götürüyorlar.
Buna rağmen paniklediler. İslam'ın gelişi diye petrolü Müslümanlar, Arap dünyası özellikle çıkarmaya başladığında yavaş yavaş ekonomisi güçlenecek, toparlanacak. Bunlar işbirliği yapacaklar falan diye İslam'ın gelişi falan diye bir İslam tehdidi diye bir şey icat ettiler. Petrol. Bu kadar. Yani ne kadar üzerimize çok özür dilerim çullandıklarını buradan anlayın. Ya petrol bırak kendi kaynağımı kendim kullanayım. Manyak mısın sen? Kimsin sen ya? Sömürgeci. Emperyalist. Buna bile tahammülü yok adamın. Tamam mı? O yüzden bize nasıl tahammül edebilir ya? Bize nasıl tahammül edebilir? Sen çıkıyorsun meydan okuyorsun. Birleşmiş Milletler'de okuyorsun. Bilmem neyde okuyorsun. D8'i kuruyorsun. D8 Cumhuriyet tarihinin son yüzyılın en büyük projesidir. Rahmetli Erbakan Hoca'nın, Allah rahmet eylesin. Tamam mı? Çok büyük bir proje D8. D8 olmasa zaten ondan sonrası olmaz. D8'de biz dünyanın önünü neyin açacağını gösterdik biz dünyaya. Yani Müslümanların 100 yılda kurdukları en büyük proje bu. Hiç abartmıyorum ben. Yani gösterdik. 8 tane krema ülke var. Değil mi? 8 Müslüman İslam dünyasının krema ülkesi. Her bakımdan. İkinci ayağı ne? D8'in ikinci ayağını unutmayalım. İkinci ayağında ne var? Hindistan var, Çin var, dolayısıyla Rusya var, dolayısıyla Brezilya var, dolayısıyla Arjantin var. Şimdi anladınız mı hikayeyi? Yani Tayyip Erdoğan ta koştura koştura Brezilyalara, Arjantinlere, Şililere falan niye gidiyor? O kadar şey değil ki yani çok rasyonel değil. Bir de rasyonel değil. Yani vururlar kafasını çökertirler. Ama söylediğiniz şey doğru. Yani ekonomik ilişki geliştirecek, ihracat, ithalat falan alışveriş yapacaklar. Ya bu D8'in ikinci ayağıdır. D8'in rahmetli hocanın projesinin ikinci ayağıdır. Onu uyguluyor. Neyse. Burada başka meseleler var. Fazla girmek istemiyorum burada. Kafamızı karıştıran başka meseleler var. Dağılır.